Bakanlık, orman yangınlarıyla mücadelede üst düzey teknolojik imkanlardan faydalanmaya çalışıyor. Bu kapsamda yerli ve milli olarak üretilen üstün teknolojiye sahip insansız hava araçları orman yangınlarında etkin rol alıyor. Öyle ki İHA'lar 2020'den bu yana 3055 orman yangınını tespit etti. Türkiye, 2020'de Avrupa'da İHA'ları orman yangınıyla mücadelede kullanan ilk, dünyada ise ikinci ülke oldu. İHA'ların kullanılmaya başlamasından bu yana 3055 yangın İHA'lar tarafından tespit edildi. İnsansız hava araçlarının da içinde bulunduğu yüksek teknolojinin kullanımıyla orman yangınlarına ilk müdahale süresi 40-45 dakikadan 10 dakikaya düşürüldü. Orman yangınlarının tespiti için 6 adet insansız hava aracıyla yangına hassas tüm orman bölge müdürlüklerinin alanlarının kapsanabileceği belirlendi. Bu durumda her bölgedeki her bir İHA anlık olarak 600-800 bin hektarlık alanı, bir dakika içinde de 3,5 milyon hektarlık alanı tarayabiliyor. Öte yandan yüksek teknolojiye sahip olan yatay ve dikey iniş kalkış yapabilen İHA'lar dar veya zorlu arazi koşullarında bile kolaylıkla kullanılabiliyor. Söz konusu insansız hava araçları yangın gözetleme ve tespit çalışmalarında önemli bir araç olarak kullanılıyor.